Gel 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 gel.
Barış, kolay gelsin Barış.
Sağ olun muhtarım.
Van Bahçesaray Arvas Mahalle Muhtarı Hidayet Arvas. Maşallah kar yağışı devam ediyor şu anda da. Öyle bir yağmış. Ancak tünelle hayvanlarımızı götürüp otlattırdık. Ot verdik, yem verdik işte. Şu anda ya, kar yağışı da devam ediyor maşallah. Yerde de yaklaşık iki metre kar var maşallah.